İşçi hakları için en iyi ülkeler arasında Almanya, en kötü ülkeler arasında Türkiye var. İşçi haklarına göre yapılan Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu'nun, ITUC, 148 ülkeyi kapsayan Küresel Haklar Endeksi açıklandı. Küresel Haklar Endeksine göre Türkiye 2022 yılında çalışanlar için en kötü, Almanya ise en iyi 10 ülkeden biri. Endekse göre Türkiye'nin dışında işçiler için en kötü diğer ülkeler şunlar: Belarus, Brezilya, Kolombiya, Mısır, Myanmar, Filipinler, Esvatini ve Guatemala. Rapora göre Türkiye'nin en kötü 10 ülke arasında yer almasının sebebi, grev yasakları, sendikacıların tutuklanması ve sistematik sendika düşmanlığı. Türkiye 5. grupta yer alıyor. 5. grup, işçi haklarının garanti altında olmaması anlamına geliyor. 5. grupta Türkiye'nin dışında Irak, İran, Pakistan ve Çin gibi ülkeler de yer alıyor. Endeks bunların içinden en kötü 10 ülkeyi tespit ediyor. 4. grup hakların sistematik ihlalini, 3. grup hakların düzenli ihlalini, 2. grup hakların ihlalinin tekrar edilmesini ve 1. grup ise ara sıra hak ihlalini gösteriyor. Endekste 1. grupta 9 ülke yer alıyor. Bunlar işçi haklarının en iyi olduğu ülkeler. Hepsi de Avrupa ülkesi. Almanya'da bunlarda birisi. Diğer ülkeler ise şöyle: Avusturya, Danimarka, Finlandiya, İzlanda, İrlanda, İtalya, Norveç ve İsveç.